O kadına bir şeyleri Kapalı mı açık mı? Evet.
Mevlana Hazretlerinin Şam'a ilim tahsili için gittiği sırada uğradığı Adana'nın Kozan ilçesindeki tarihi mescit belediye tarafından kamulaştırılarak restore edilecek. Belediye ayrıca Mevlana'nın keşişler ile bir araya geldiği Keşişler Mağarası'nın da çevre düzenlemesini yapacak.
Kaç yüz yıl buradan geçmiş. Mübareğin gelip şey ettiğine göre çok yani şey. Tarihçesi. Şura kapı. Kapısı buradan. Yalnız şurada da bir şey var.
Kozan ilçesine bağlı Taş Mahallesi'nde bulunan ve bugün ev olarak kullanılan tarihi mescit ve Keşişler Mağarası'nın bulunduğu alanda incelemelerde bulunan Kozan Belediye Başkanı Kazım Özkan, ilçenin inanç turizmi açısından da önemli bir potansiyele sahip olduğunu belirtirken bunu harekete geçirmek için de çalışmalar yaptıklarını söyledi.
Biz burayı Kozan Belediyesi olarak kamulaştırıp aslına uygun şekilde restore edip geçmişteki manevi değerlerimize sahip çıkmak istiyoruz.
Başkan Özkan, Kozan Kalesi eteğinde bulunan Keşiş Mağarası ve yanı başındaki şapel ile birlikte mescidi paket proje haline getirerek bu alanı turizme kazandıracaklarını kaydetti ve Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ilim tahsiline giderken Şam yolculuğu sırasında uğrayarak ibadet edip konakladığı ve burada kırk kadar keşişin Müslüman olmasına vesile olduğu bu mağaramızın etrafında çevre düzenlemesi yapacağız. Mevlana Hazretleri'nin mescit olarak kullandığı tarihi mekanı da kamulaştıracağız. Mescidimizi restore ederek eski haline kavuşturacağız diye konuştu.
Bir düzenleme yapacağız. E, mescidi kamulaştıracağız öncelikle. Şu anda onun üzerinde çalışıyoruz. Mescidi aslına uygun hale getireceğiz. Orada kitabesi var. Sıvayla kapatılmış. Aynı büyük caminin sıvalarının kapatıldığı gibi ortaya çıkacak. Bu bölgede de zaten çok değerli ev sahibimiz var. Bahçesinde yer alıyor. Birlikte güzel şeyler olacak.
Buranın sınırı şurada ev olarak geçiyor.